Gezi Parkı'nda gitar çalma çocuk, vurulursun. Bakan çocukları gibi tarihi eser çal. Bankalardan para çal. İhaleden, imardan çal. Yok öyle çal bella. Sakat kalırsın, öldürülürsün. Altın çal ki polis amcaların, bakan baban, Recep Usta seni korusun. Sokaklarda türkü çalma Mehmet çocuk. Katilin belirsiz olur. Katilin bulunsa da ödül alır. Kahrından Fadime anan ölür. Ama haklısın çocuk. Bir fare gibi çalarak, yetim hakkı yiyerek şerefsizce yaşamaktansa ve gerekirse türkü tadında yaşamak için türkü çalarak ölmeyi göze almalısın. Berkin çocuk öldü. Değerli dostlarım, eğer gitar çalan çocuklarınızın ağaca, yeşile, cumhuriyete, yaşam şekline sahip çıkan çocuklarınızın sokak ortasında dövülerek öldürülmesini istemiyorsanız bu ampulden kurtulmamız lazım. Bu diktatörden kurtulmamız lazım. Bu faşistten kurtulmamız lazım. Bunun kurtulmanın yolu da bir, aklın yolu bir. Sağcısı, solcusu, Alevisi, Sünnisi, Kuzeylisi, Güneylisi, kadını, erkeği, Demokrat Partilisi, Adalet Partilisi, Anavatan Partilisi, DSP'lisi, MHP'lisi, CHP'lisi. Hepimiz Atatürk'ün partisine sahip çıkmak zorundayız.